Herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir. Abi değişik saçma sapan bir takım olduk ya. Yani var ya, Angela ile beraber girdik. Takımda Filipinli var. Ben daha bir Filipinli'nin böyle takımıma gelen bir Filipinli'nin güzel oynadığını daha görmedim abi. yüzde doksan bronz alıyorlar yani. Savaşçıya ihtiyacımız vardı. Gitti adam Layla kapattı son pikten. Ama çok sorun değil onun Layla kapatması.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bakarız bir çaresine. Şimdi ikinci skillimizi açalım. Ee, ne istiyorum ben? Buz pençesi olur abi ya. Buz pençesi fena olmaz aslında. Rakibe slow atarız. İyice içine içine gireriz. Abi kostüm çok güzel bu arada ya. Efektler falan. on numara beş yıldız. Rakipte tank görevi. Smite'ımı atmayacağım. Tamam, çok güzel abi. Ya bunu almadan önce direkt bir şuraya gitmek istiyorum ya. Geldim. Tamam. Güzel dürttük orayı. Hemen bir... Tamam, bu öldü. Tamam, çok güzel abi. Çok güzel, bunu da kestik. <laughs> Oğlum çok güçlü Balmond. Kafayı yiyorum, bu nedir ya? Vallahi normal değil çar. <laughs> Gayet güzel bir başlangıç yaptık. Bir kill bir asistimiz var. Bu kill de bizde kalsaydı daha tatlı olurdu ama kalmadı. Sorun değil abi. Tamam, çok güzel. Yukarıya oynayacağım. Direkt ikinci baltayla başlıyoruz abi. Selam kardeşim. Nereye gidiyorsun?
Slain an enemy.
Gel bakayım sen. E Angel ölme kanka.
Killing spree.
Abi şuraya bak. Bu nasıl bir çar? Vallahi normal değil. <laughs> Abi bu nedir? Deliriyorum. <laughs> Oğlum çok iyi. Paquito. Aynen. Geldim geldim. Geldim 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 geldim. Çok güzel abi. <laughs> Nerede? Of. Oğlum bu ne? Biz abi Balmond oynayın. Kafayı yiyorum, böyle bir şey yok.
Abi bu ne? Bu çar bu kadar güçlü müydü? <laughs> Deliriyorum. Kardeşim. Bu nasıl bir hero'ymuş? Abi son buff'tan sonra çok güçlü olmuş. Baksana buff'larımı bile almıyorum ya. Gelin abi. Bu ne? Yanlış anlamayın. Mystic üç yüz puan yani şu an bu hesap. Kafayı yemiş. Şöyle bir vuralım abi. Slow'umuzu verelim. Beni gör. Kestim bunu. Bana gelecek. Bunu da kestik. Tamam.
Killing spree.
Abi var ya böyle bir şey olamaz. Yargı ya <laughs> direkt. Yemin ediyorum böyle bir şey yok abi. Bu bir dramdır. Yemin ediyorum bu bir dramdır ya. Gideyim buff'ımı alayım baba. Beni bir salar mısınız? <laughs> Beni bir salın da buff'ımı alayım ya. Bu ne abi? Böyle bir şey yok. Ben ne yaşıyorum şu anda? <laughs> Abi böyle bir şey gerçekten yok. Çıldırıyorum. Kafayı yiyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Çara bakar mısın? Vallahi ben oynamıyorum. Kostüm oynuyor. <laughs> İyi bari sevindim. Yalnız Leo'ya hiç gitmedik ya. Bozdum bunu. O ya o öldü. Oynayın abi. Yalnız tek kaldım. Abi tek kaldım ya. Angela ultin yok muydu be güzelim benim? <laughs> Hay ben senin ya. Ultini bana atsaydın var ya hepsini kesmiştik hepsini. Hepsini kesmiştik. Kime kaldı ki? Leomord'a kaldı bir de kill. Kötü oldu ya. Tanklaşacağım abi. Kanı susamışı da çıkacağım. Ardından başlayacağım tanklaşmaya. Rakibe bir bakalım. iki A P üç tane A D hasar var. Tamam. Hmm. Satmayın abi. Geliyorum. Beni bekle Angel. Atma ultini.
You have slain an enemy.
Çok geç attın kanka ultini ya. Neyse sorun değil. Kime geldi bu? Kaplumbağaya gir.
Been slain.
Ultimiz de çok çok hızlı dönüyor bu arada. Acayip bir şey.
An ally has slain the turtle.
Baksana abi. on beş saniyede dönüyor. Nedir ki?
Our turret has been destroyed.
Çok hasarımız var. Ama abi bak biz gittik orada Paquito'yu kaç defa düşürdük.
Our turret is under attack.
Kaç defa düşürdük. Saçma yani. O adamın koridoru alması. Öldük.
Retreat. Been slain.
Of. Neyse. Açgözlülük yaptık diyelim abi. Benim hatam. Angela şu ultisini bana bir denk getirebilse güzel olacak da bir Ayaz çıkalım abi. Şu lanetli miğferi mi çıkalım? Yok abi, Ayaz çıkacağım ben. Onun bir defansını alayım.
Your team destroyed a turret.
Hem Helcurt'un saldırı hızını yavaşlatırız. Hem de bir defans almış oluruz. Sattı bu arada o.
Ally has been slain.
Şöyle döne döne gidelim.
Our turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Helcurt direkt sattı. Abi şu minyonu alın. Tamam, bufflarımı döneceğim.
Our turret is under attack.
Yani Angela Angela olmasa bile hasarı görüyorsunuz abi. Çok güçlü. Birazdan bir versus bir atacağım. Biraz tanklaşayım. Yani kestiğim adamları Angel'sız kestim. Değişik, absürt, saçma sapan bir hasarı var şu anda Char'ın. Çok buff'lı yani. Alın oynayın arkadaşlar. Hani kostümü <laughs> alın diye demiyorum da. Hani Char'ı alın oynayın.
Enemy has been slain.
Nereye? Nereye kardeşim?
Has been slain.
Tamam. Leomord orada gördük. Öldüm. <laughs> Adam bir iğneyle beni kesti ya. Şu Ayaz'ımı bir çıkayım abi. Abi Angel hayatta değil ki yani ultisini bana hiç atmıyor ki.
Our turret is
Öyle o bir şeyler oluyor. Güya Angel benim içime ulti atacaktı. Ondan o yüzden <laughs> beraber girdik. Adam daha ultisini atmadı bana. Ah Cesur ah. Ah Cesur kardeşim ah. Ölme de bana sakla şu ultini. Şu T F'lerde benim içime bir ulti at kardeşim benim. Güzel kardeşim. üçtür T F'nin içerisindeyiz. Daha üç T F'dir ulti atmadın bana. Ben anlamadım bu işi. Niye beraber girdik o zaman?
rampage.
The enemy has slain the turtle.
Git başımdan ya. Yok abi ya. Tek kalıyorum. Yani Hayabusa neyi bekliyorsun? Hala daha çalıda bekliyor. Adamlarda can yok. Bekliyor abi orada. Çalıda bekliyor abi orada. Bekle kankam, daha bekle. Çok beklersin sen ya. Abi beklersin, bir on beş dakika daha beklersin o çalının içerisinde güzel kardeşim.
Double kill.
Çıkartırsın, onu da kesmen lazım. Adamlar her şeylerini attılar. E, öldün. Tamam, kesti en azından. Güzel.
Killing spree. Shut down.
Biraz tanklaşayım abi. Tanklaştığım zaman rahat edeceğim. Sen midi tut Angel. Şurayı alayım ben. Bekleme süresi açısından abi bu çok iyi oluyor ya Blue. Yani Blue ihtiyacım, bir mana problemim yok ama bekleme süresi veriyor yüzde on. Dolayısıyla çok büyük katkısını görüyoruz.
Enemy has been slain.
Tamam, güzel ulti kanka. Bendeler galiba.
Team destroyed a turret. Has been slain.
Hadi abi gör orayı. Hiçbirinde can yok be. Hadi Hayabusa toplarsın kankam orayı.
Enemy has
Güzel ama öleceksin, çık. Layla da birazcık girse çok rahat alacağız maçı. Sıkıntı yok. Kain çıkacağım abi. Kain çıkmayı düşünüyorum yani. Bence çok mantıklı olur burada Kain çıkmak. Ayazımızı çıktık. Paquito, Leomord ben, bana girdiği zaman can çalamayacaklar. Ya ben onlara girdiğim zaman can çalma etkilerini de alacağım bu sayede. Ayaz sayesinde. Helcurt'un saldırı hızını kesmiş olduk. Dikkatli oynayın abi. Canı çok az ama keser size.
ally has been slain.
Angel yine düştü benden önce.
Killing spree.
Bım bım bım. Red'imi alacağım abi. Geri çıkın.
Initiate retreat.
Buff'ımı bir döneyim abi. Blue'umu alayım. Şöyle bir farmlayalım abi. Şu kahini de çıkarsam T F'lerde efsane iş yapacağım ya. Hem de şeyin hasarını falan azaltmış oluruz.
Enemy has been slain.
Yapıştım abi ben bunu.
You have slain an enemy. Enemy has
Oynuyorum. Devam ediyorum.
Double kill.
Oynuyorum, devam ediyorum. Of <laughs> abi yargı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum maçı bitirdik.
You destroyed a turret.
Vur abi vur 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 Layla, direkt bitirelim abi maçı. <laughs> Hadi kardeşim seriden seriden. Seriden seriden. Neyse bitmez.
Your team destroyed a turret.
Şimdi çıkalım abi, geri çıkın.
Initiate retreat.
Bir tur geri çık. Cardozo.
Initiate retreat.
Şu buff'ını alayım şunun.
Request backup.
Alın abi. Dakika on iki oldu. Lord'a girelim. Oyna buna. Sattı bu.
Killing spree.
Bunu kestim. Vale'deyim. Vale'deyim. Kaçamaz. Tamam. Neredesin? Çok güzel abi. Abi böyle bir şey var mı ya? Nasıl bir hero'dur abi? <laughs> Kafayı yiyorum. <laughs> Ya Allah'ım ya. Ne oldu? Niye dönmeyi kesti? Ha, ben bir daha basmışım tuşa. Tamam. Badank gibi bunda da. Duvarı vuruyorsun, duvarı kaldırabiliyorsun ya. Dönmesini durdurabiliyorsun. Bence skin çok güzel bu arada ya. Efektler falan efsane abi. Tamam, lanetli miğferi de çıktık. Şimdi onlar düşünsün. <laughs>
You destroyed a turret.
Bu arada Lord'u Lord gitmiş. Biz Lord'un arkasından gitmedik ya. Hiçbir işe yaramadı abi bu Lord. Çıkalım. Daldık ya. Neyse. Bir T F'ye bitiririz maçı. Tamam, hasar da yemiyoruz. Güzeliz. Şu Blue'yu alacağım. Bana da Cesur dedi. Ben zaten bugün Balmond gameplay atacaktım. Cesur bana dedi ki kanka dedi Angela Balmond yapalım. Çok güçlü oluyor bugün. <laughs> Bir bize yaptı. bir vs beş attı çocuk dedi. <laughs> Cidden öyle yani. Çar tutulmuyor ki. Baksana abi. Ormanları çok seri dönebiliyorsunuz. Yani direkt ban pick'i şu anda. Yanlışlıkla bastık yine ya. Bekleyeceğiz. Lord'u bekleyeceğiz. Böyle gözüküyor. Çıkmıyorlar. Kafalarını çıkartmıyorlar. Hadi ölme kanka.
Farmlamaya devam. Düşmeyin. Bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Hata yapmanın bir anlamı var mı bu noktada? Bence yok. Hiç boşuna hata yapmayalım. Adamların ormanlarını alacaksınız abi böyle bir durumda. Boşuna kule altı zorlamanın falan bir anlamı yok abi. Madem kapandılar. Kafalarına kafalarına basacaksınız abi minyonu. Sağdan soldan. Eğer inhibitörleri açtıysanız. İnhibitörleri açmadıysanız farm da don- dondurabilirsiniz. Durmadan dönüyor abi. Bekleme süresi falan hiç yani. Oo, çok C C yedim.
Monster kill. Enemy has been slain.
Çıkacağım. Çıkacağım abi. Orada girilmez. Geri çıkın abi.
Initiate retreat.
<laughs> Angel yine bana ultisini. <laughs> Angela ultisini bile atamadan öldü yine. Lan Cesur. Tamam, sıkıntı yok abi. Geri çıkın abi. Orayı zorlayacak mısınız? Tamam, oynayalım ya. Gelin bitirelim abi. Gel gel. Saldır saldır saldır.
Launch attack.
Geldim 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 geldim.
Has been slain.
Oynarız.
Has been Your team destroyed a turret.
Oynayın abi bunu. Verdim smite'ı da. Tamam, çok güzel. Kule fokus. Çok can çalıyorum. Bana hiçbir şey yapamaz. Oyna bunu.
Double kill.
Bitti. Hadi bakayım. Abi çar var ya. <laughs> Efsane efsane. Böyle bir şey yok. Ben ne yaşadım şu an ya?
Victory!
Bu Balmond'la benim beşinci altıncı maçım falandır <laughs> herhalde. Alayım da oynayayım abi. Baksana. on altı beş on dokuz. Böyle bir şey yok. on üç nokta beş. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey gerçekten <laughs> yok. İnanılmaz bir şey. Direkt bir versus beş ya. Direkt bir versus beş. bir versus dokuz bile atarsın bu char'la şu anda. Hasarımıza bakalım. seksen yedi k hasar vurmuşuz. yüz yirmi dokuz k da tanklamışız. Yani takımın tankı oluyorsunuz aynı zamanda. İnanılmaz bir şey yani. Çok güçlü gerçekten şu anda Balmond arkadaşlar. <laughs> Banlayın, alın, oynayın. İnanılmaz keyif aldım ben. Kostümün de hakkını verdik. Öyle düşünüyorum en azından. Ee, Cesur kardeşim, senin de eline koluna sağlık. Bu güzel fikrin için de teşekkür ederim. Ee, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Çıkarken şöyle bir beğen tuşunu lütfen basın. Aynı zamanda kanalıma da gerçekten abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımızı büyütüyoruz. Güzel yerlere geleceğiz inşallah. Ee, bu güzel ailenin ilk üyelerinden, ilk abonelerinden olun siz de. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.